Yeşilyurtlularla birlikteyiz. Ee, neler söylemek isteriz?
Bir kere Allah kabul etsin iftarımızı. Başta dernek başkanım Sayın Akıncı, ya ben bu konuda hayranım. Neden? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yıllardır hiç kimsenin ruhu duymadan, hiçbir fakiri ayırmadan Yeşilyurt'ta, en ücra köyüne kadar ve hiç kimsenin onurunu kırmadan, kimseye yardım ettiğini hissettirmeden, bunu çok kutsal bir şekilde yaptığı için önde saygıyla eğiliyorum. Ve birlik beraberlik, Yeşilyurt her zaman bu birlik beraberliği gösteriyor. Tabi burada İstanbul'daki Yeşilyurt Derneğimiz ve tüm Yeşilyurtlar omuz veriyor. Ya böyle bir sevginin önünde saygıyla eğiliyorum ve başta başkanım ve tüm arkadaşlarını kutluyorum.
Tabii e, Malatya olmak farklı bir olay.
Avu.
E, Yeşilyurt olmak da Malatya için farklı bir şehirdir. Kasabamızdır. Yeşilyurt Malatya ekonomisine, sanayisine büyük ölçüde e, büyük tüccarların olduğu, fabrika sahiplerinin olduğu bir en zengin ilçelerimizden bir tanesidir. Gerek şehre yakınlığı bakımından, gerek Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi dediği gibi Malatya'nın en güzel yeri bağlar, bahçeler, meyveleriyle ünlü kasabası olarak Yeşilyurt'u söylemişti. Bizim Malatya'nın içme suyu yine Yeşilyurt'tan, Gündüzbey'den çıkar. Malatya'nın hemen hemen şeftalisi, kirazı, kayısı, kayısı değil de kiraz diğer meyvelerin Yeşilyurt'tan çıktığını görüyoruz. Bu da Malatya'ya yetiyor. Malatya içerisinde Yeşilyurt'un yeri farklıdır. Yani İstanbul'da bugün çok Malatyalı iş adamları vardır. Ama bunların çoğu Yeşilyurt'ludur. Türkiye'de markalan isimler vardır. Markalan sanayiciler vardır. Yeşilyurt'ludur. Yeşilyurt farklı bir şehir. Bizim yemeklerimiz, yemek kültürümüz daha farklı, daha güzel şeydir. Yani ben Yeşilyurt'u çok seviyorum. Ayda en az bir iki defa Malatya'ya gidiyorum. Hem görevim gereği hem de işte orayı sevdiğim için. Oraya bir sevdalısıyım ben. Ee, bu tabii bu gecelerde, festival geceleri olsun, e, iftar yemekleri olsun, e, gayet güzel geçiyor. Bütün hemşehrilerimiz bir arada oluyoruz, görüşüyoruz, tanışıyoruz, konuşuyoruz. Tekrar eski günlerimizi yad ediyoruz. Allah bile mübarek günlerin eksikliğini vermesin diyorum ben. E, mutluyum ben. En çok Malatyalı olmaktan ve Yeşilyurt olmaktan çok mutluyum.
Peki.
Teşekkür ederim. Size ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Programlarınızı televizyonda izliyorum. Mükemmel programlar yapıyorsunuz. Yolunuz açık olsun.
Yeşilyurt'un iftar programında bir aradayız. Neler eklemek, neler söylemek isteriz?
Vallahi ben Yeşilyurt'la bir araya geldiğimizde çok mutlu oluyorum. Bütün stresim gidiyor. Bir Yeşilyurt'a gittiğim zaman yine öyle. İstanbul'da bir araya geldiğimizde kendimi en azından yalnız hissetmiyorum. Onlarla beraber hissediyorum. Mutluyum yani Yeşilyurtlularla beraber.
Bugün Yeşilyurtların iftar programı.
Evet.
Yeşilyurtlular bir arada, Çırmıklılar bir arada, İsmet Paşalılar bir arada.
Hanımı çırpıtıyorlar.
Öyle mi?
Ben damadım. Yani e, Tabii Ramazan ayının bereketi, rahmetini hep beraber biliyoruz. on bir ayda bekliyoruz bunu. Yeşilyurtlar da bunu vesile kılıp bir araya geldiler. Çok güzel bir atmosfer. Hem birbirlerini gördüler, hem birbirlerinin cüzdanlarına dokunarak e, Yeşilyurtluların ihtiyaç sahipleri onlara bir ikramlar olacak, bir destekler olacak. Ramazan ayının rahmeti, bereketini tatmak istediler. Bunun için biz de varız dediler Rabbime. Rabbim razı olsun. Bayramlarını tebrik edelim. Kadir gecelerini şimdiden tebrik edelim. Allah hepinizden de razı olsun.
Evet, bak hep bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Yolcu Yollarda programının artık duayeni ve e, bir yedegi olduk. Hep beraber yani dün de yayınlarda vardık herhalde televizyonumuzun. E, ben de size teşekkür ediyorum. Bu akşam da yine bizi yalnız bırakmadınız. Güzel bir akşam oldu. İyi bir katılım vardı. Ee, siz de hemen haber almış gelmiş olmanızla biz de mutlu oldum ben de. Şahsım ve derneğimiz ve e, Yeşilyurtlar adına, İstanbul'da yaşayan Yeşilyurtlar adına da. E, bizler bu bir dayanışma, sosyal dayanışma, manevi dayanışma, e, ne bileyim ben buna bağlı diğer kültürel dayanışma. Bunlar hepsini bu derneğimiz ve bu İstanbul'da yaşayan Yeşilyurtlarla beraber yaşıyoruz. Ben size bu bizi yalnız bırakmayıp bu akşam beraber olduğumuzdan dolayı teşekkür ediyorum. Malum artık siz de bizden, ailemizden birisiniz. Güzel günde beraber olalım. Ee, tabii ki birbirimize karşı sevgimiz, saygımız daim olsun. Ee, gelecek bayramımız, Kadir gecelerimiz, mutlu günler ve mutlu beraberliğimiz olsun. Allah hepimizi bu günlere çıkarsın hayırlısıyla. Ben e, bu akşamın e, bizi yalnız bırakmayarak geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu akşamın yine Türkiye'mize, bölgemize ve İstanbul'umuza ve Yeşilyurtlara e, manevi açıdan güzel günler olmasını temenni ediyorum. Hepinize hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonun ev sahibi olarak, yönetim olarak buradaki Yeşilyurtları temsilen Sayın Mehmet Akıncı Başkanım, İstanbul Yeşilyurtlar e, Dernek Başkanı.
Bu sene bizim, benim yirminci yılım dernek başkanlığında. İftarımızın da aşağı yukarı on sekizinci iftarı. Yani on sekiz senedir biz iftarı her geleneksel olarak yapıyoruz. Bizim geleneksel iftar günümüz Ramazan'ın ilk cumartesi günüydü. Bu çok yakın geldiği için, Ramazan'ın ikinci günü olduğu için biz bunu çarşambaya aldık bu sene. Bu bizim için bir bayram günü gibi. Çünkü buluştuğumuz, kaynaştığımız, hasret giderdiğimiz bir gün. Malatya'dan dostlarımız geliyor. Buradaki dostlarımızla görüşemediğimiz dostlarımızla bugün de görüşüyoruz. Ve bugün de Ramazan'ın gereği olan yardımlaşmayı, paylaşmayı bugün de beceriyoruz. Bugün bunu herkese iletiyoruz. Onlarla beraber her şeyi Malatya'daki ihtiyaç duyan arkadaşlarımıza, dostlarımıza ihtiyaçlarını az bir bedel de olsa gönderiyoruz. Bu bir hediye. Bu hediye bir paylaşmanın, sevginin bir bağı. Bu sevgi bağını biz her sene on sekiz senedir bilahissine yapıyoruz. Bizim kazamızda bin iki yüz kişi var.
bin iki yüz kişinin kapısını çalıyoruz. Habersizce gidiyor. Kaymakamlık, belediye ve biz olarak yapıyoruz. Üçlü bir kaynaşma içindeyiz. Biz buradaki topladığımız gıdaları sadece Yeşilyurt'ta değil, Yeşilyurt'un tüm köylerine, Malatya'nın içine, diğer kazalarına da götürüyoruz. Yani biz artık bu işi bir örnek hale geldik. Çünkü on sekiz senedir yapıyoruz. Diğer kazalar da şimdi bizi geçtiler. Fakat biz mütehassıs olduk bu işte. Biz bunu artık yere indirdik. Geleneksel hale getirdik. Kalıcı hale getirdik. Bunu kimse kaldıramaz. Evet. Herkesin artık bilahissisna şimdi burada para toplamak falan bizim için bir vesileydi. Yani kaynaşmamızın bir vesilesiydi. Ama bu hareketi biz her sene yaparak bir mutluluğu paylaştık. Malatya'dan belediye başkanımız geldi, Sayın Mehmet Kavuk. Ee, Sayın Milletvekili Mevlüt Aslanoğlu geldi. Şahin Nalbant Bey geldi, İbrahim Nalbant Bey geldi. Hakim Metin Marmara geldi, Hakim Mehmet Kolu Kısa geldi. Yani Metin e, Mesut Parlak Bey geldi. Mesut Parlak Bey e, biraz rahatsız oldu, erken gitti. Bizim için bu kaynaşmayı hiç kimse önleyemiyor. Kendimiz de önleyemiyoruz artık. Bu artık o bizden çıktı.
Artık olay bizden çıktı.
Herkesin gönlünde bir bu yara.
Evet.
Bu aşk bu oldu. Bu aşk artık şimdi, şimdi bizim arkadaşlarla beraber cumartesi pazar biz Malatya'dayız. Şimdi köyleri dolaşacağız. Hangi köylere gideceğimizi ayarlıyoruz. Onları planlıyoruz. Mezralara dahi gidiyoruz. Kapıları dahi çalıyoruz. Ve çocukları da evdekileri de herkes sevindiriyoruz.
Evet, hem bu hayıra vesile olduğunuz için hem de yaptığınız için Rabbim sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul etsin diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
Yardım yapanlardan Allah razı olsun.
Bunu hepsinden Allah razı olsun. Allah kimseye yokluk göstermesin. Yokluğunu görmek istiyorsanız dünyanın bazı yerlerinde yokluk var ya, bizim köylerimizde de o yokluk var ha.
Evet. Peki.
Var o yokluk var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Bize mutlu ettiniz. Bizle beraber burada bulunmanız bizi mutlu etti.
Biz şeref duyduk sizlerle birlikte olmaktan.
Daha nice günlerde buluşmak üzere inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Malatya dedik, Yeşilyurt dedik, misafirler, konuklar dedik. Tabii Malatya Pötürgesiz olur mu? Burada yine e, davetler arasında Malatya Pötürge Belediye Başkanımız Necdet Ayaydın yanımızda. Başkanım, e, Malatya ile ilgili tüm böyle etkinliklerde yalnızca Pötürge değil de Malatyalıların olduğu her yerde bulunuyorsunuz.
Evet evet İstanbul'da katılıyoruz, evet. Evet.
Bugün de e, Yeşilyurtların iftarındaydık.
Lardan yanı.
E, neler söylemek isteriz?
E, e, Yeşilyurtlar eski dostlarımız bizim. Ben burada doktordum. Buradan gittim Pütürge'ye. Hepsi dostlarımız. E, Mehmet Zeki Akıncı Bey de çağırınca Mevlüt Bey'le birlikte biz de geldik. Bizdeki Pütürge'deki olan birlik beraberlik Yeşilyurtlar'da da var. Malatya bir örnek iki ilçeyiz. İnşallah bu diğer ilçelere de ziyaret eder. Böyle devam eder. Ramazan'ın bolluk bereketi var. Bunlar da oraya Yeşilyurtlar erzak dağıtıyorlar. Biz de Pütürge'de her gün yedi yüz sekiz yüz bin kişinin faydalandığı iftar yemekleri veriyoruz, evlere dağıtıyoruz. Ramazan'ın bolluğu fazla. Allah Hayır yapanların birini binesin. Allah herkesten razı olsun.
Yapanların da tabii ki yapılmasına vesile olanlardan da Rabbim razı olsun diyoruz.
Amin, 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 amin.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Ben teşekkür ederim. Ben size de teşekkür ederim. Bizim Pütürge'yi, Malatya'yı iyi duyuruyorsunuz. Bu konuda size çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.
Evet, ben daha önce de söylemiştim. Pötürge ilk defa futbol turnuvasında gitmiştim ve gerçekten çok güzel bir Pötürge ile karşılaşmıştım. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz. Efendim yolcu yollarda devam ediyor.
Emeği geçenlerden herkesten Allah razı olsun. Her şeyden önce e, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kavuk abimize Allah razı olsun. Her sene geleneksel hale getirdiler ki bu arada e, dernek başkanımız Mehmet Akıncı Bey'e de burada huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun.
Yurdumuzun medarı iftiharı olan e, Yeşil Yurtluları canı gönülden tebrik ederim. Böyle bir birlik beraberliği meydana getirdikleri için sevinçliyim. Ve çok memnun oldum. Hepinize, büyüklerime hürmetler, küçüklerimin gözlerinden öperim.